Bölgede işte bu anlara tanıklık eden arkadaşımız Kıvanç Özdal şu dakikalarda yeniden yayın hattımızda. Sevgili Kıvanç, inanılmaz bir mücadele sürüyor gerçekten. Gördüğün notlarında neler varsa hepsini dinlemek istiyoruz. Bir yandan yurttaşlar kıvılcım nöbeti tutuyor. Sana bağlanmadan önce verdiğimiz görselde Datça'da bir makilik alanda bulunan torpillerin izini süren yurttaşlarımız var. O ne anlama geliyor, ne anlama gelmiyor, onu bilmiyorum, senin yorumuna bırakacağım. Ve bir yandan da yurdun 7 bölgesinden adeta akın eden itfaiyecilerimiz ve kurtarma görevlileriyle yurttaşlarımızın olağanüstü derecede birlikteliğiyle bu mücadele sürüyor. Gördüğün, gezdiğin, tanık olduğun hikayelerle günün notlarını, sabahın ilk notlarını senden dinleyelim. Yangınlarda son durum nedir Kıvanç?
Günaydın Can Karadut. Bugün Hisarönü sakin bir sabaha başladı. Biz şu anda Hisarönü'ndeyiz. Marmaris'te Datça arasında yer alıyor Hisarönü. Dün sabahtan akşama kadar sadece Hisarönü değil, burada mevki mevki gezdik, koy koy gezdik. Öncelikle sizin bıraktığınız yerden alayım arzu ederseniz. Burada gönüllülerin büyük bir çalışması var. Gönüllüler hem orman içindeki yangınlara müdahale ediyor demeyelim ama hem orada itfaiye ekiplerine yardım ediyorlar hem de soğutma çalışmalarına katılıyorlar. Bunun dışında gönüllüler büyük bir ağ oluşturmuş durumda. Yani ilçelerden gelen yardımlar mevkilere, mevkilerden de ta ormanların içlerine kadar ulaşıyor. Burada itfaiye ekiplerine, ormancılara, bütün devlet görevlilerine her türlü soğuk içecek, yemek ve bazen de üst baş gibi, kıyafet gibi yardımlar yapılıyor. Hem gönüllüler hem de ihtiyaç duyan itfaiyeciler gidip buradan ihtiyaçlarını çok kolay bir şekilde tedarik edebiliyorlar. Sürekli olarak bu yardım masalarına yeni yardımlar geliyor ve bu hiç sekmiyor. Siz dediniz ki torpillerin peşinde olan vatandaşlar var. Dün buraya gelirken bir yardım masasında durduk ve oradaki gençlerle sohbet ettik. Gençler ormanların PKK tarafından yakıldığına, teröristler tarafından kundaklandığına o kadar emin ki şimdi şöyle bir şey yapmaya başlamışlar. Siz aktardınız torpil izlerini diye. Sadece bu da değil. İlçelerinde eğer akşamları şüpheli bir araç görürlerse, tanımadıkları bir eşkal görürlerse bunları da güvenlik güçlerine bildiriyorlarmış. Bunun bilgisini de paylaşalım. Şu anda Hisarönü'nde yangın sönümlenmiş durumda. Ancak burada artık ortamın ısısı çok fazla olduğu için, ormanın içindeki ısı çok fazla olduğu için rüzgarla birlikte tekrar yangınlar alevlenebiliyor. Dün biz Hisarönü, Orhaniye, Delikli Yol, Selimiye bütün bu hat boyunca çekimler yaptık, canlı yayınlar yaptık ve şunu söyleyebiliriz ki Türkiye'nin her yerinden şu anda ekipler burada birlikte çalışıyor. Sadece Hisarönü'nde 20 ile 25 arasında Büyükşehir Belediye İtfaiyesi koordinasyon içinde birlikte çalışıyorlar. Söylediğimiz gibi vatandaşların büyük yardımı var. Bunun dışında orman işlerinden görevli insanlar var. Dışarıda karayolu ve yerleşim merkezlerinde itfaiye araçları ve tomalar kullanılırken ormanın içlerinde ise graderler ve arazözlerle yangına müdahale ediliyor. Ayrıca oldukça tartışma konusu olan havadan müdahale konusuna da değinelim. 2 gündür, 3 gündür biz bölgedeyiz ve burada sürekli olarak helikopterle havadan müdahale yapıldığına şahit oluyoruz. Ancak vatandaşlar yine de burada canı yanan, ciğeri yanan vatandaşlarla konuştuğumuzda daha fazla havadan müdahale yapılmasını da talep ediyorlar. Bütün bu notlarımıza baktığımızda dün akşam Savunma Bakanlığı'ndan, Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama vardı. Isparta, Denizli ve Manisa'da dağ komando okullarından çeşitli araç gereç ve personelin de yangınlara müdahale ettiğini duyurdu Milli Savunma Bakanlığı. Onun dışında bu mevkide özellikle Aksaz Deniz üstünden de çıkan ekipman ve personelin yangınlara müdahale ettiğini biliyoruz. Bugün artık yangınlar bölgede 6. gününde Marmaris'in kuzeyinde başlayan yangınlar Poyraz'ın etkisiyle kuzeyden güneye doğru ta Datça Yarımadası'nın başlangıcına Hisarönü'ne kadar gelmişti. Bugün burada yangınların 6. günü. Şu anda dediğim gibi yangınlar sönümlenmiş durumda ama rüzgarın tekrar başlamasıyla ya da ters bir rüzgarla tekrar söndürülmüş yerlerde yangınlar başlayabiliyor. Şu anda arkamda görüyor musunuz bilmiyorum ama ormanın içinden de dumanlar tütüyor. İşte rüzgar şiddetlendiği zaman bu dumanların altındaki korlar tekrar alev alabiliyor. Dün gece de böyle oldu burada. Akşam sakinlemiş dediğimiz yangın akşam saatlerinde karanlık çöktükten sonra rüzgarla birlikte tekrar şiddetleniverdi. Bunun dışında dün Orhaniye'de Azerbaycan'dan gelmiş yangın ekipleriyle de tanışma fırsatımız oldu. Onlar da burada 5-6 gündür canla başla çalıştıklarını ifade ettiler. Pek çoğu yorgundu ama Türkiye'ye yardım etmekten de son derece gururluydular. Şu anda bizim bölgeden aktaracaklarımız bu şekilde Can Karadut. Sorularınız varsa cevaplayabilirim.
Kıvanç, bu torpillerle ilgili hiçbir yetkiliyle görüşme imkanı oldu mu? Bu arada bir müdahale mi var bulunduğun noktada?
Evet, şu anda bir yangın helikopteri denize doğru su almaya gidiyor.
Denize doğru su almaya gidiyor. Nedense böyle
Muhtemelen iç bölgelerdeki bir yere müdahale için.
yere müdahale edecek. İşte şu an biz o şeyleri canlı olarak ekranlara getiriyoruz. Birkaç gündür de senin bulunduğun bölgeden bu helikopterle havadan müdahaleleri gözlemlemiştik. Her nedense bölgede bulunan belediye başkanları ve orada gezen bazı muhalefet milletvekilleri nedense bu helikopterleri göremediği iddiasında ama biz seninle yayına her bağlandığımızda ya senin çevrende böyle bir müdahale oluyor ya da benzeri bir durum. İlginç. Bu torpillere ilişkin hiçbir yetkiliyle görüşme imkanın oldu mu? Meşrebi nedir? Gerçekten bir yangın çıkartabilecek, ısınınca patlayabilecek, yani biraz böyle teknik boyutuna ilişkin ya da bir soruşturma sürecine ilişkin bir bilgi edinebildin mi Kıvanç?
Dün hep yangınların sıcak noktasında bulunduğumuz için daha çok yangınlarla ilgili konuşma fırsatımız oldu. Bu sizin bahsettiğiniz torpillerle ilgili benim Hisarönü'nde konuştuğum bir yetkili olmadı.
Gün içinde ilerleyen dakikalarda yeni ayrıntılar alacağız. Anlaşılan o ki bölgeye yeniden havadan müdahale var ve sen bunu yakından takip etmek üzere sahaya dönmek istiyorsun.
Evet.
Yeniden gün içinde ayrıntılarla birlikte olabilmek dileğiyle Kıvanç, çok çok teşekkürler. Siz de lütfen kendinize dikkat edin.
Teşekkürler Can Karabıyık.
Dün aracımızda arızalanmış, tekerler değişiyor. Siz de çok zor koşullarda görev yapıyorsunuz. Aman ha, riske girmeden lütfen bu haberleri bizimle paylaşın. Olur mu Kıvanç? Kolay gelsin.
Teşekkürler.